Evet, şu anda bu ortamın özelliklerini mütalaa ederek gölgenin yeniden çıkmasını bekliyoruz. Yavaş yavaş gölgenin bitim ucu tezahür ediyor. Hatta etti. Şimdi ben dördüncü işareti de şurada aldım. Şimdi bugün aldığımız gölge bitim ucu işaretlerinden birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Şimdi şunları şöyle bir hizalayıp şu hattı bir çizelim önce. Başka renkli kalemle çizelim de onu bozmasın. Da uzatarak çizelim. Şu X ve Y kollarıyla kesiştirelim. Mümkünse. Kesiştikleri noktaları da tebarüz ettirelim. Evet, şimdi tarih atalım buraya. Boş bir yer bulup 2 Mart 2024. Evet, şunu üstüne alalım şimdi. Şurada şu dört işareti birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz hattı mavi mürekkepli kalemle çizdik. Şurada hat x eksenini kesiyor şu noktada. Şu noktada y eksenini kesiyor. 2 Mart 2024 hattı. Şimdi bu hat ile geçen sene yine Mart ayında, Mart ayının başında aldığımız şu hat birbirine çok yakın. Mavi benekleri birleştiren hat ve M doğrusu dediğimiz 10 Mart 2023 sabahleyin gün ışığında alınan ölçümle tespit etmiş olduğumuz hat kurşun kalemle çizmiştik. Şu da pembe benekçikleri birleştiren hat oluyor. Bunların mütakip sene takriben aynı takvim günlerinde birbirlerine yaklaştığını, hatta muhtemelen özdeş hatlar haline geldiğinde görebileceğiz diye ümit ediyorum. Yani acaba şu 10 Mart günü ölçü alabilirsek 2023'te aldığımız hattın üzerinden geçen bir 2024 10 Mart hattını gözlemleyebilecek miyiz diye düşünüyorum. Gölge etmeyeyim. Bir işaret daha aldım şurada. Bu da 5. işaret. Şimdi 4 mü 5 mi? Burada birinci işaret, ikinci işaret, üçüncü, dördüncü, beşinci işaret.